Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Fenerbahçe bu sezon istediği transferleri yapabilecek mi? Mourinho ve Ali Koç'un kararlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlara mutlaka düşüncelerinizi bekliyorum. Fırtınalı bir sezonun ilk düdüğüyle birlikte tüm Türkiye nefesini tuttu. Sarı lacivertli Fenerbahçe, adeta yılın ilk şokunu Hollanda topraklarında yaşadı ve Mourinho'nun yüz otuz milyon euroluk yıldızlar karması, mütevazı yetmiş bir milyon euro değerindeki Feyenoord'a karşı beklenmedik bir mağlubiyet aldı. Ancak bu yenilginin ardından, kulübün yönetim binasında adeta alarm zilleri çalmaya başladı. Fenerbahçe panik tuşuna değil, zafer ve zaafların farkında bir şekilde akıllı ve stratejik hamleler tuşuna bastı. Şimdi sahada ve kulislerde inanılmaz gelişmeler yaşanıyor. İşte tam bu noktada, sarı lacivertli camianın nabzı dakikadan dakikaya yükseliyor. Taraftarlar geceleri uyuyamıyor. Sosyal medya grupları alev alev, futbol dünyasının gözü kulağı Fenerbahçe'den gelecek bomba transfer ve karar haberlerinde. Takımın en tartışmalı isimlerinden Oğuz Aydın, Feyenoord karşısında elli sekiz dakika sahada kalsa da performansı taraftarların şimşeklerini üzerine çekti. Eleştirilerin bombardımanına uğrayan genç yıldız, maçın hemen ardından Instagram hesabını dondurdu. Dedikodular, gerginlik, stres. Tam anlamıyla bir sosyal medya şoku. Ama asıl bombayı Jose Mourinho patlattı. Basın toplantısında yönetimin gözlerinin içine bakarak, Cenk ve Duran dışında kenarlarda oynayacak, bize hız ve enerji katacak oyuncular yok. Transferlerin acilen sonuçlanmasını bekliyorum, dedi. Herkese kramponlarını giydiren, kulübede tansiyonu yükselten bu açıklamadan sonra, yönetim transfer için anında düğmeye bastı. Kulübe yakın isimler, nefesleri tutarak, Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu dışında bir Türk yıldızla daha ciddi olarak ilgilendiğini fısıldıyor. Belki de yeni bir Hakan Çalhanoğlu, belki kalede devleşmiş bir Uğurcan Çakır. Üstelik transfer dedikoduları bununla da sınırlı değil. Takımdan kopan yıldızların yerleri henüz dolmamışken, devreye son sürat yeni isimler giriyor.
Tadic mi?
Artık yok.
Dzeko, Odagitti. Kostic, Elveda.
Yerlerine gelen genç isimler henüz tam vites hazır değil. Taraftarlar, o eski günler geri gelecek mi diye yanıp tutuşurken, Fenerbahçe yeni bir yıldız için atağa kalktı. Orta sahaya unutulmaz işler yapacak, yetenek dolu, pas ustası bir Brezilyalı geliyor. Evander. M L S'de adeta fırtına estirmiş, yirmi dokuz maçta on dokuz gol, on asistle parlayan, hücumda zekası ve becerisiyle rakiplerin kabusu olmuş bir isim. Fenerbahçe, bir yandan da Norveçli gol makinesi Alexander Sörloth'un peşinde. Kerem Aktürkoğlu transferi Benfica'da takılırsa, aynı parayı Atletico Madrid'e Slot için önermeye hazırlar. Slot, geçen sezon elli maçta yirmi dört golle bir santrforun nasıl yıkıcı olabileceğini gösterdi.
Bir savaş makinesi gibi. Transfer pazarı çalkalanıyor. İspanyol basını, Diego Simeone'nin oyuncuyu bırakmaya pek de hevesli olmadığını iddia etse de, Fenerbahçe fırsat kolluyor. Ve işte tam bir transfer çılgınlığı. Eski başkan Aziz Yıldırım, Mourinho'nun favorileri arasında Slot'u öne çıkarırken, sosyal medyada taraftarlar, Enes kesinlikle Araplara rekor fiyata satılıp, Sörloth hemen alınmalı, diye diretiyor. Yerel basın ise neredeyse kesin bir dille, Kerem Aktürkoğlu bu yıl Kadıköy'de, manşetleri atıyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun verdiği bilgiyle heyecan zirve yaptı. Fenerbahçe, Benfica'ya Kerem Aktürkoğlu için yirmi iki virgül beş milyon euro bonservis artı iki virgül beş milyon euro bonus teklif etti. Portekiz basını, iki kulübün on sekiz artı dört milyon euroya el sıkışmak üzere olduğunu iddia ediyor. Kerem'in kendi cümleleri ise tüm taraftarların tüylerini diken diken etti. Hiçbir tepkiden korkmam. Fenerbahçe forması giyeceğim. Taraftarımız, başkanımız, hocamız, buluşmaya çok az kaldı. Çok yakında kavuşuyoruz. Bu sözler, tribünlerin heyecanını patlama noktasına getirdi. Ve tabii ki sular durulmuyor. Takımda geleceği belirsiz olan Sofyan Amrabat için devreye giren Fenerbahçe, Juventus'a Douglas Luiz ile birlikte muhtemel bir takas teklifinde bulunmayı ağırlıkla düşünüyor. Juventus, bu fırsatı Igor Tudor'un sistemine cuk oturan Amrabat'ı kadrosuna katmak ve Douglas Luiz'i göndermek için altın bir fırsat olarak görüyor. Transfer masasındaki her dosya, her imza, her telefon görüşmesi, şampiyonluk yolunda dev bir hamle gibi. Büyük Fenerbahçe, tarihinin en agresif transfer sezonunda. Tribünler sabırsız, taraftarlar heyecandan yerinde duramıyor. Camiada ne olacak bu sezon sorusunun yerine artık kim geliyor, kim gidiyor, ilk on bir nasıl olacak, yeni kahramanlar kim olacak soruları aldı. Fenerbahçe, İsmail Kartal döneminden beri peşinde koştuğu o ustalık dolu orta sahayı, Fred'in açtığı boşluğu dolduracak isimleri bir bir transfer listesine eklerken taraftarına bekleyin. Bu yıl, bu sezon bizim olacak, diyor. Şimdi gözler başkanın masasındaki transfer dosyalarında, Mourinho'nun istek listesinde, Scott'in ekibinin radarında. Kadıköy ruhu alev alev yanıyor, heyecan patlaması yaşanıyor. Herkes yeni sezonda zaferin, şampiyonluğun, dev maçların, unutulmaz anların hayalini kuruyor. Fenerbahçe bir yandan transferde adeta yıldız avına çıkarken, öte yandan takımda kalan oyuncularla yeni bir uyum, yeni bir başarı hikayesinin tohumlarını ekiyor. Şimdi tüm Türkiye ve futbol severler, Fenerbahçe'nin yeni resmi transferlerini, ilk maçtaki yeni yıldızlarını, Mourinho'nun kurduğu dev kadronun yeni savaşçılarını ve Kadıköy çimlerinde patlayacak o zafer kutlamalarını dört gözle bekliyor. Ekran başında, tribünlerde, sosyal medyada heyecan zirvede. Fenerbahçe bu sezon sadece bir takım değil, İnanç, umut, mücadele ve yeniden doğuşun adı olacak. Gümbür gümbür gelen transferler, şampiyonluk rüyası, taraftar coşkusu ve Mourinho'nun liderliğiyle muhteşem bir sezon başlıyor. Sarı lacivert rüzgar bu yıl hiçbir engel tanımayacak. Gökyüzünde yalnızca Fenerbahçe parlayacak, statta coşku, zaferde buluşma anı geldi çattı. Yönetim, yıllardır orta sahada büyük bir boşluk hissedilmesine rağmen doğru hamleyi yapmakta bir türlü isabet sağlayamadı. Taraftar, her transfer döneminde umutlarını tazeleyip adeta nefesini tutarak bekledi. Kim gelecek, orta sahada harikalar yaratacak sihirbaz kim olacak diye gözler yönetime çevrildi. Fakat ne yazık ki Fenerbahçe bir kez daha o istenen, o heyecanla beklenen merkez orta sahayı bulamadı ve bunun yerine kulübün genç yeteneği İsmail Yüksek'in yıldızını parlatacak hamleler yapmak bir yana, potansiyelini köreltecek riskli bir tercih olan Amrabat'ı kadrosuna kattı. Ne Amrabat eski günlerinden bir esinti sunabildi, ne de İsmail Yüksek aradığı ivmeyi bulabildi. İkisi de tribünlerin beklentisini karşılamaktan uzak kalırken, sarı lacivertli camiada umutlar sallantıda, hayal kırıklığı ise dorukta. Transferi bir türlü başarıyla sonuçlandıramayan yönetim, şimdi elinde Amrabat'ı yeniden farklı bir kulübe göndermeye çabalıyor. Ancak bu uğraş da sancılı ve meşakkatli geçiyor. İsmail ise bir türlü o beklenen patlayışı yapamıyor. Genç yaşına rağmen omzuna binen yük, maçların kritik anlarında kendini belli ediyor. Taraftarlar, statta birlikte yeter artık diye haykırırken, sosyal medyada da sabırsızlık çığlık çığlığa büyüyor. Ama yönetim hala hayal satmaya devam ediyor. Seneye, bir sonraki sezonda, yeni transferde şampiyonuz, diyorlar. Fakat gerçek ortada. Şampiyonluk her geçen sezon biraz daha uzak bir hayal halini alıyor. Gözler şimdi Eylül ayındaki başkanlık seçimlerine çevrilmiş durumda. Eğer bir kez daha Ali Koç yönetiminde yola devam edilir, taze bir kan takıma kazandırılıp büyük bir değişim gerçekleşmezse, Fenerbahçe taraftarı adeta bir dejavu yaşıyor olacak. Yeni sezona umutla başlamak isteseler de, içten içe acaba aynı filmi bir kez daha mı izleyeceğiz kaygısı her geçen gün büyüyor. Belki de önümüzdeki beş yıl boyunca orta sahada yeni bir yıldız görmek hayal olacak, eski günlerin parlak zaferleri ise yalnızca nostaljik birer anı olarak hafızalara kazınacak. Ama taraftarın inancı bambaşka. Kadıköy tribünleri her maçta inançla doluyor. Takımlarına sonsuz bir sevgiyle destek olmaya devam ediyorlar. Sarı lacivertli renkler dalgalandıkça kalplerde yeni zafer melodileri çalıyor. Onlar, kupalara aç, başarıya susamış bir futbol ülkesinin en tutkulu taraftarları. Ama şu anda gözlerinde umut ile endişe, sabır ile isyan arasında bocalayan bir bakış var. Transfer tahtasında yapılacak tek hamleyle değişecek kaderin umudunu taşıyorlar. Geride kalan onca yılın ardından Fenerbahçe taraftarı, bu sene bizim senemiz Diye inatla bağırmaya, umut etmeye, hayal kurmaya, kısacası asla pes etmemeye devam ediyor. Belki yönetimin yanlış transferleri, geciken hamleleri, hep son dakikaya bıraktığı kararları hayal kırıklığına yol açıyor. Belki İsmail Yüksek ülkenin en büyük yeteneklerinden biri olarak hala keşfedilememiş bir cevher gibi bekliyor. Ama inanç orada, sabır orada, mücadele ruhu orada. Fenerbahçe'nin tarihinde nice zor dönemler, nice sancılı sezonlar oldu. Ama her defasında küllerinden yeniden doğmayı bildi bu takım. Belki yeni bir başkan, belki cesur bir transfer hamlesi, belki gençlerin önünü açacak gerçek bir futbol aklı gerekecek. O gün geldiğinde, tribünlerin coşkusu, takımın mücadele azmi, yönetimin attığı doğru adımlar birleştiğinde, Fenerbahçe yeniden şampiyonluk kürsüsüne çıkacak, belki de tüm Türkiye'nin futbol gündemini sarsacak. Şimdi ise o büyük güne, o unutulmaz coşkuya kavuşmak için sabırla, umutla, inatla beklemeye devam ediyorlar. Çünkü onlar bilirler. Düşmek de onların hakkı, kalkmak da ama asla vazgeçmek yok. Fenerbahçe, her zaman yeniden doğacak bir inanmışlık öyküsüdür. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Sörloth transferi Fenerbahçe'ye ne katar? Transferler ve takımın son durumu hakkında fikir